Aşağıdaki görsellerin altına ilgili olduğu kavramı yazınız demiş. Üretim, dağıtım, tüketim olarak da verilmiş. Bakalım. Pamuk bir üretim aşamasıdır. İplik fabrikası yine bir üretim aşamasıdır. Çünkü iplik de üretilir. Tekstil fabrikasında bir şeyler üretilir, elbiseye dönüşür. Bu da bir üretim aşamasıdır. Bunları alırız, kargo aracına yükleriz. Artık dağıtım aşaması başlar. Mağazaya gelir, otomatikman tüketim başlar. İnsanlar alır bunu tüketici olarak kullanır. Tüketim devam eder. Döngü bu şekildedir. Günlük hayatımızın vazgeçilmez bir unsuru olan ekmeğin üretim, dağıtım, tüketim aşamalarına birer örnek veriniz demiş. Üretim aşamasında buğdayın yetiştirilmesi ve un haline getirilmesi diyebiliriz. Buğdayın yetiştirilmesi ve un haline getirilmesi diyebiliriz. Bu bir üretim aşamasıdır. Peki dağıtım aşamasında yapılan ekmeklerin marketlere getirilmesi. Yapılan ekmeklerin araçlarla marketlere getirilmesi diyebiliriz. Peki tüketim aşamasında da yemeklerle birlikte yenilmesi. Yemeklerle birlikte yenilmesi de nedir arkadaşım? Tüketim aşamasıdır. Aşağıdaki tanımlar ile kavramları eşleştiriniz. Bir kurumun üretim ve hizmet gücünü arttırıcı nitelikte yaptığı çalışmalar nedir? Tabii ki yatırımdır. Bir işin yapılıp sürdürülebilmesi için ihtiyaç duyulan paraya biz sermaye deriz. Son olarak bir ürün ya da hizmetin tanıtılması veya müşteriye sunulması için yapılan çalışmalar ise pazarlama olacaktır. Aşağıda özellikleri verilen bölgelerde yaşadığınızı hayal ederek altta verilen kutucukları uygun şekilde doldurunuz. Sizler de burayı uygun şekilde kendi cevaplarınızla tamamlayabilirsiniz. Yaşadığınız bölgede lüle taşı ve oltu taşına benzeyen bir taş çeşidi var. Bu taşın rengi, dokusu, stresi önleme özelliğiyle dikkat çekiyor demiş. Peki yatırım süreciniz nasıl olur? Ben mesela bu taşı kullanarak bir süs eşyası yapabilecek bir işe girişmek isterim. Hemen yazalım. Süs eşyası yapımı diyebiliriz. Bu tarz bir yatırım sürecim olacaktır. Peki pazarlama süreciniz nasıl olur? Bakın bu taş stresi önlüyor. İnsanlar bu taşı kullanarak stres yükünden kurtulacaklar tarzında bir medya pazarlaması. Medya ile tanıtım faaliyeti yaparım Ve böylece bu taşı tanıtmaya çalışır, satmaya çalışırım. Peki B'ye gelelim. Yaşadığınız bölgede doğal dağ kekikleri yetişiyor. Yükseltinin fazla olduğu bölgelerde yetişen bu kekikler hiçbir ilaç veya kimyasal ile temas etmiyor. Yani sağlıklı bir baharat. Yatırım süreciniz baharat ve baharatla ilgili bir yatırım yapabilirim. Ya da kekiklerden böyle kozmetik ürünler elde edilebiliyor. Kozmetik ya da işte sağlıkla ilgili bir ürün elde edebiliriz. Dolayısıyla böyle bir yatırım sürecimiz olabilir. Peki pazarlama süreciniz nasıl olurdu? Ürünlerimiz tamamen doğaldır. Hemen yazalım. Ürünlerimizin doğal olduğu vurgulanırdı. Doğal olduğu vurgulanırdı. Bunu da yine medya aracılığıyla insanlara duyurmaya çalışırdım. Aşağıdaki cümlelerin sonuna doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Yatırım bir kişinin ya da kuruluşun üretimini ya da sunduğu hizmeti arttırma adına yaptığı çalışmalardır. Evet, doğrudur. Ekonomik faaliyetlerde pazarlama sadece ürünü satmak anlamına gelir. Hayır, ürünle ilgili tanıtım, sermayenin ortaya konulması, yani birçok şey devreye giriyor. Dolayısıyla yanlış diyoruz. Bazı durumlarda yatırım yaparken risk almak gerekebilir. Evet, ekonomik hayatın içerisinde risk almak vardır. Dolayısıyla doğru diyoruz. Yeni yatırımlar yapılırken ihtiyaçlar ve mevcut kaynaklar göz önüne alınmalıdır. Toplumun neye ihtiyaç duyduğu, elinizdeki kaynaklar, bunların tamamı önemlidir. Yani doğru diyoruz. Pazarlama sürecinde reklam ve tanıtım önemli değildir. Çok önemli kavramlardır. Dolayısıyla yanlış diyeceğiz. Reklam ve tanıtım artık belki de ekonomik ve pazarlama ayağının en önemli basamakları diyebiliriz. Pazarlama sürecinde müşteri odaklı çalışma yapmak yanlış olur. Yanlış arkadaşlar. Tabii ki müşteri odaklı yapacaksınız. Çünkü ürünü alacak olan müşteri. Yatırım yapmak için sermayeye ihtiyaç duyulur. Evet, doğrudur. Bir yatırım yapacaksanız elinizde mutlaka paranın olması gerekiyor. O işe ancak öyle girebilirsiniz. Pazarlama sürecinin doğru yapılması satış oranlarını olumlu yönde etkiler. Doğrudur. Pazarlamayı doğru yaparsanız satışlarınız yükselecektir. İnsanların farklı ihtiyaçlarına yönelik yatırım yapılır. Evet, doğrudur. Birçok ihtiyacımız var. Barınma, beslenme, giyinme gibi bunlarla ilgili yatırımlar da yapılabilir. Yani doğru.